Ha.
Olacak kızım, geçim zor. Ne yapacak işte, akşamüstü oldu ki biraz belki ucuz olsun da gider alalım diyor. Daha ucuz bir şey alalım onun için yani. Emekli şeyi ne yapabilir kızım? İşte elektrik var, su var, o var, bu var işte. Onunla yani. Başka bir şey yok.
Ablacığım şu anda siz gelip şu şeyi analiz ediyorsunuz ya, insanlar inan ki bir elma, bir elma nedir? Bir elma çürük. Bana şey verme diyor, sağlamını verme. Bana çürük ver yeter ki ben çoluk çocuğumu götüreyim. Bir e, fayda görsün, bir şey göreyim. Yani alamıyor. Bir patates.